Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Sizinle 4. ünitemize giriş yapmıştık ve 4. ünitemizde ışık nedir? Yani ışığın bir enerji olduğundan, ışığın doğrusal yayıldığından, işte nasıl ışığın çizeriz, ışınların nasıl çizildiğinden bahsetmiştik. Ya da ışığın yayılabilmesi için nasıl ortamlar olması gerekiyor, ışık hangi ortamlarda nasıl yayılır, bunları işlemiştik. Bugün de 4. ünitemizin ikinci kısmına geçiyoruz. Burada da ışığın maddeyle etkileşimi, yani en son olarak da tam gölge konusunu işleyeceğiz. Yani ne demek bu? Işığın maddeyle etkileşimi dediğimiz, ışık bir engelle karşılaşırsa ne olur? Engelleri nasıl geçebilir? Yani opak cisim nedir? Saydam cisim nedir? Ya da tam gölge nasıl oluşur? Ve gölgenin büyüklüğü nasıl değişir? Gölgenin büyüklüğünü neler etkiler? Bunları öğreneceğiz bugün. O zaman hemen başlayalım. Işık bir engelle karşılaşırsa ne olur? Evet arkadaşlar, ışık bir maddeyle karşılaşınca maddeyi geçebilir, yansıyabilir ya da soğurulabilir. Bu ne demek? Şimdi arkadaşlar bizim farklı farklı maddelerimiz var. Burada gösterdiğim gibi saydam dediğimiz maddeler var. Yarı saydam dediğimiz maddeler var ve opak dediğimiz maddeler var. Bakın opak. Opak da işte burada bir çubuk uzatmış. Bakın opak maddede alttaki çubuğu göremiyoruz. Yarı saydam maddede hafif görüyoruz. Evet, bir şey var ama bir bulanık. Saydam maddede ise neredeyse çubuğu tamamen görüyoruz. Yani o zaman biz buradan şu çıkarım yapacağız. Farklı madde türleri var. Bu madde türlerin ışığı geçirip geçirmeme durumuna göre biz isimlendiriyoruz. Eğer ışığı bakın geçirebiliyorsa saydam oluyor. Biraz geçiriyorsa, kısmen geçiriyorsa yarı saydam oluyor. Zaten alışmak yarı saydam. Yani biraz geçiriyor, biraz geçiremiyor. Böyle bir bulanıklık var gibi düşünebiliriz. Eğer hiç geçiremiyorsa opak diyoruz biz buna. Bu maddeleri opak diyoruz. Mesela duvar gibi. Evin duvarları gibi düşünün. Ben burada ışık yaktım bu odada. Yan tarafta işte ya da binanın dışında hani duvardan baktığımda ben o ışığı dışarıdan göremem. Ama ne olur? Pencere varsa, pencere camı şeffafsa, hani böyle renkli bir cam değil de şeffaf bir pencere camım varsa oradan ışığın yandığını görebiliyorum. Ama duvar varsa, işte tuğla örülü, işte böyle bir duvar varsa ben o ışığı göremiyorum. İşte neden? Çünkü o duvar, tuğla, beton gibi yapılar opak maddelere örnekken pencere gibi, işte su gibi, hava gibi maddeler saydam maddelere örnek. Evet arkadaşlar, o zaman daha detaylı bir şekilde bakalım. Opak madde nedir? İşte ne dedik? Işığı geçirmeyen maddelere ben opak diyorum. Işık saydam olmayan yani opak maddelerden geçemez. Az önce ne dedim? İşte bakın duvar gibi, işte bu tuğla gibi, beton gibi yapılar olduğunda ne oluyor? El fenerinden çıkan ışık çarpıyor ve geçemiyor. Bakın bu tarafa geçememiş. Eğer geçemiyorsa, yani ışığı geçirmiyorsa ben bunlara opak madde diyorum. Lütfen not alınız, şu önemli bilgi. Işığı geçirmeyen maddelere opak madde denir. Opak maddenin arkasında gölge oluşur. Neden? Çünkü geçirmediği için bu cismin şekli gibi bir gölgesi oluşur. Ve nasıl örnekler verebilirim? İşte söylediğim gibi tahta, taş, duvar ya da sıra, alüminyum folyo, ayna opak maddelere örnektir. Burada ayna bizim için yıldızlı. Neden? Ayna dediğimizde diyorlar ki hocam işte ben aynaya bakıyorum, kendimi görüyorum. Yanlış çizim şöyle.
Ay eteği olsun şöyle işte neyse. Bakıyorum buradan kendimi görüyorum diyorlar mesela. İşte bu ayna nasıl opak oluyor diyorlar mesela. Arkadaşlar aynada bu yüzeyi yansıttığı için evet kendimi görüyorum. Fakat biz ne dedik? Işığı bakın opak maddeler arkasına geçiremiyor. Yani ışığı geçirmeyen maddeler demiştim. Yani ben buradan ışık tuttuğumda bu aynaysa bunun arkasına geçiyor mu? Hayır. Ayna yüzeyi yansıttığı için bana geri dönüyor. Ama aynanın arka tarafına geçiyor mu? Hayır. İşte o yüzden ayna da benim için bir opak madde. Hatta bakın burada özellikle verdim. Tuğla. Zaten tuğla opak bir madde. Bunu anlayabiliyoruz. Aynada kafamız karışabiliyor. Yan yana koydum ki kodlayın. Aynada evet baktığımda bu yüzeyi yansıtıcı olduğu için kendimi görüyorum. Ama bu ışığı geçirdiği anlamına çıkmıyor. Nasıl ben buradan bir fener tutsam bu ışık tuğlanın arkasına geçmiyor. Buradan da bu kız bir fener tutsa bu ışık aynanın bu arka tarafına geçmeyecek. İşte o zaman ayna benim için opak bir madde. Peki saydam madde ne? İşte bakın saydam maddede ne oluyor? El feneri tutuyorum ve geçiyor. O zaman ben bu maddeye saydam madde diyorum. Yani ne demek? Gelen ışığı geçiren maddeler saydam maddedir. O zaman bunu not alabiliriz arkadaşlar. Saydam maddeler arkasındakileri gösterir ve gölgesi oluşmaz. Neden? Bak zaten ışık geçiyor bu saydam maddeden. Doğal olarak gölge oluşmuyor. Sonra saydam maddelere örnek ne verebiliriz? İşte mesela cam, pencere camı dedim ya mesela. Su, işte elmas, hava. Hava nedir? Bakın daha şeffaftır değil mi? Şeffaf poşet, bak adı üstünde şeffaf. Bunlar yani şeffafımsı yapılar. Şeffaf poşet, şeffaf naylon olabilir, şeffaf böyle dosyalar oluyor. Bunların hepsi saydam maddeleri örnek. Neden? Çünkü ışığı geçiriyor ve ben içerisindekini görebiliyorum. Böyle düşünebiliriz. Mesela burada bardakta benim güllerim var. Bakın bunun içerisinde su var. Ne oluyor? Bakın ben içerisindeki yine de dalları görebiliyorum. Yani suyun saydam olduğunu, camın, bakın cam bardak içerisindeki gülü görebiliyorum, suyu görebiliyorum, dal bu gövdesini görebiliyorum. O yüzden suyun da işte camın da ben şeffaf yani saydam olduğunu anlayabiliyorum. Ama mesela bu bardak işte böyle demirden bir bardak olsaydı ne olurdu? Demirden böyle kaplı. Ben içini göremezdim. İşte o yüzden o opak oluyordu. Ama bakın burada suyun, camın saydam olduğunu görebiliyorum. Evet arkadaşlar, burada bir önemli maddede not alan arkadaşlarımız için özellikle söyleyeyim. Saydam maddeler gözlük, saat, ampul yapımında kullanılır. Sorularda çıkabiliyor, not alabilirsiniz. Burada görsel hafızamıza hitap etsin diye özellikle koydum. Bakın bu şey streç film. Streç film deniyor ona. Evet. Hani annelerimiz falan genelde işte ya da büyüklerimiz görür sarar değil mi streçler? İşte bu streçler de şeffaf oluyor. Şeffaf olduğu için bu streçlerde şeffaf. İşte bunlar da saydam örnek ya da işte pencere camı, saydam, işte gördüğünüz gibi bardak, buz da buna giriyor.
Buzda zaten suyun donmuş hali olduğu için oradan çıkarım yapabilirsiniz. Görsel olarak kodlayalım kafamıza. Bunlar saydam maddeler. Hani saydam şeffaf. Oradan belki eşleştirebilirsiniz. Opak ise ışığı geçirmiyordu. Peki yarı saydam ne? Bakın adı üstünde yarı saydam. Yani yarı geçirgen gibi düşünebiliriz. Yani ne demek? Işığın bir kısmını geçiriyor, bir kısmını geçiremiyor. Ben bu maddelere yarı saydam maddeler diyorum. Yarı saydam maddelerin arkasındaki cisimler tam olarak görülmez. Hani dedim ya, bulanıklık var gibi düşünebiliriz. İşte burada neydi? Bakın saydamda bu ışık tamamen geçiyordu. Ama bakın yarı saydamda nasıl? Sanki bir kısmı geçiyor. Tamam, bakın burası daha koyu, burası daha açık. İşte bir kısmını geçirebiliyor. Mesela işte buna ben yarı saydam diyorum. Örnek ne verebilirim bunlara? İşte yağlı kağıt. Hani kağıt, özellikle normal kağıt daha az geçirgendir de yağlı olunca, yağlanınca ne olur? Daha geçirgen olur. İşte yağlı kağıt yarı saydam örnek. Buzlu cam, ince tül perde, değil mi? İnce tül perdelerde, hatta benim burada var. Bakın çok amaçlı size göstereyim. Bakın tül perdem, bakın elimi görebiliyorsunuz ya da çevirdim, tırnaklarımı görebiliyorsunuz ama tam detaylı, yani az önceki bardağın içindeki gibi detaylı görebiliyor muyuz? Hayır. Hatta göstereyim size. Bakın bu cam. Burada bu parmağımı soktuğumda bakın şurada, yani neredeyse daha net gözüküyor. Tırnağım aynı şekilde gözükebiliyor. Çünkü o saydamdı. Ama bakın tül perdeye elim, evet bakın elim gözüküyor ama tırnağım artık o kadar net göremiyorum az önceki bardaktaki kadar. Çünkü bu yarı saydam işte. Biz silüet olarak görüyorum ama detaylarını göremiyorum. Çünkü yarı geçirgen oluyor bu tül perdeler ya da bazı plastikler ya da bakın sisli hava. Havaya ne demiştik? Hava saydamdı. Ama sisli olunca ne oluyor? Yarı saydam. Çünkü sis bir bulanıklık katıyor gibi düşünebilirsiniz. İşte burada aklımızda kalsın. Bakın buzlu cam olur, yağlı kağıt olur. Burada da tül perde gibi bir görsel koymaya çalıştım ama sizin için özellikle evimdeki tül perdeyi gösterdim. Burada önemli bir not var. Bakın maddelerin saydamlık özelliği değişebilir. Yani ne demek istiyorum? İşte az önce verdiğim örnekteki gibi. Hava saydam maddeyken sisli hava saydam değildir, değil mi? Yarı saydamdır. İşte burada bunu göstermek istiyorum. Hani açık bir hava. Burada her şeyi net görüyoruz. İşte ben havaya saydam diyorum. Ama burası bakın sisli. Sisli olunca ne oluyor? Yarı saydam oluyor. Demek ki ne oluyor? Maddelerin, ama hava, o da hava, o da hava. Ama ne oluyor? Maddelerin saydamlık özelliği değişebiliyor. Ya da ışık geçirme durumu cismin kalınlığına da bağlı. Ne demek istiyorum? Mesela karton opak bir maddedir. Arkasını göremem. Fakat çok fazla inceleştirildiğinde yarı saydam olur o karton. Ya da su saydamdır fakat çok derin olduğunda okyanus tabanlarına ışık ulaşamıyor. İşte yani ne demek bu? Maddelerin kalınlığı arttıkça opaklaşıyor, inceldikçe saydamlaşıyor ya da yarı saydamlaşıyor diyebiliriz. O yüzden bu konuda karıştırmayalım. Bir madde illa kesinlikle saydamdır değil de evet saydamdır ama asla mesela yarı saydam olamaz diyemeyiz. Saydam bir madde yarı saydam olabilir ya da opak bir madde yarı saydama dönebilir. Az önce verdiğim örneklerdeki gibi. Peki geldik gölge kısmına. Bizim için daha eğlenceli bir kısım.
Gölge, size birazdan gölge oyunları ile ilgili bir şeyler göstereceğim. Peki tam gölge nedir? Işık opak maddelerden geçemez dedik değil mi? Mesela opak neydi işte? Tuğladan, işte duvar mesela, bunlar opak maddeydi. Işık opak maddelerden geçemez. İşte ışığın ulaşamadığı cismin arkasındaki karanlık yere biz gölge diyoruz. Opak maddeler ışığın geçmesini engeller. Işık geçen bölgeler aydınlık olurken ışığı geçirmeyen bölgeler karanlıkta kalır. Bu sayede cismin şekline benzeyen nesi olur? Gölgesi olur. İşte cisimlerin şekli değiştikçe gölgesinin şekli de değişir. Işığı hiç alamayan yerlerde tam gölge oluşur. Yani ben şunu diyeceğim. Işığı hiç alamayan yerlerde tam gölge oluşuyor. O zaman demek ki tam gölge olmayan durumlar da var. Evet, aslında böyle yarı gölge gibi durumlar var. Ama bizim şu anda konumuz gölge ve tam gölge. O zaman neyi bileceğim? Işık opak maddelerden geçemiyordu. Az önce öğrendim. Opak maddelerden geçemiyorsa ne olacak? Arkasında bir gölge oluşacak. İşte bir karanlık oluşacak. İşte ben buna hiç ışık alamıyorsa tam gölge diyorum. Birazdan göstereceğim yine elimle ışıkla birlikte arkadaşlar. Şimdi burada tam gölge için bilmemiz gereken öğle vakti güneş gölgemizin oluşturması tam gölgedir. Öğle vakti güneşin gölgemizi oluşturması tam gölgedir. Bunu da bilelim ve tam gölgenin oluşması iç ışığın doğrusal yayıldığını gösterir. Aslında bu bizim için önemli. Bunu not olarak kesinlikle not alalım. Tam gölgenin oluşması ışığın doğrusal yayıldığını gösterir. Bunu ışığın doğrusal yayıldığını kanıtlamak için bir önceki videomuzda da göstermiştim. Yine göstereceğim. Birazdan fenerimizle size tam gölge ve ışığın doğrusal yayıldığını göstereceğim. Hatta buna kanıtı neydi? Buradan bir göz bakıyordu. İşte şöyle olsun. Göz bakıyordu. Pardon. İşte eğer tam baktığı hizada diyelim şurada mum varsa bunu görüyordu. Ama bu boru şöyle geliyorsa burada mum yaksam bu boru göremiyordu. Neden? Çünkü doğrusaldı ışık, burada yaktığı mum böyle böyle kavis alarak gidemiyordu. İşte tam gölgenin oluşması da ışığın doğrusal yayıldığını gösterir. Neden? Diyelim ki ben buradan bir fener tutayım. Değil mi? Ne olacak? Önüme mesela kalp şeklinde bir opak cisim koydum. Koyu, kalın bir karton kalp şeklinde. Ne oluyor? Bu ışıklar buradan geçiyor, buradan geçiyor, buralardan geçemiyor. Ne oluyor buralardan geçemiyor? Şurada siyahını çizersem daha iyi olur. Onun gölgesi düşüyor. İşte. Ay. Ne oldu? Ay, karalayınca gidiyor ya. Ne oluyor? Gölgesi oluşuyor. İşte bu opak olduğu için opak maddeler ışığı geçirmediği için arkasına gölge olarak aynısı oluşuyor. İşte aynısının oluşması, ışık bak buradan geçiyorken şuradan geçiyorken şuradan geçemiyor, buradan buralardan geçemiyor. Şuradan şuradan yine geçmeye devam ediyor. İşte o yüzden şu geçmeyen kısımlardan aynısı gölgesi oluşmuş oluyor. İşte o yüzden ışığın doğrusal yayıldığını da göstermiş oluyor bize tam gölge. Ayrıca büyük cisimlerin büyük, küçük cisimlerin gölgesi küçük olur. Cismin şekli nasılsa gölgesi de ona benzer. Burada gösterdiğim gibi.
Peki gölge nasıl çizilir? Bundan bahsedeyim. Opak bir cismin gölgesinin çizilmesi için ışık kaynağından çıkan ışınları cismin uç noktalarını çizgiyle birleştirerek ekrana kadar uzatıyoruz. Sonra ekran üzerinde oluşan noktaları birleştiriyoruz ve noktaların oluşturduğu alanı siyaha boyadığımızda gölge oluşur. İşte size göstereyim. Ne demek istiyor? Uç noktaları dedi şurası. Yani ışık ne olur? Şu üst noktadan geçer. Bir de alt noktadan geçer. Çünkü bu opak bir cisim buralardan geçemiyor. O yüzden ne olacak? En uç kısmı burası, diğer kısmı burası. O zaman kalanını şekildeki gibi birleştirdiğimizde ve siyaha boyadığımızda gölgesi oluşmuş oluyor. Hatta bir tane de ben göstereyim. İşte yine burada bir mum olsun. Ne olur? Burada ben yine kalpten göstereyim. Kalp şeklinde bir tabi opak cismim olsun. Ne olacak? Bak şöyle bu mumun alevinden işte şöyle gelecek. Şuradan diyeyim şöyle. İşte sonra şuradan şöyle. Ne oldu? Onun uç noktaları şurası ve şurası. Demek ki o kadar büyüklükte bir kalbim oluşacak. İşte sonra ben bunu siyah boyadığımda ne oldu? İşte bakın gölgesini çizmiş oldum. Peki gölgenin büyüklüğü nasıl değişir? Işık kaynağı ile cisim arasındaki mesafe azalırsa gölge büyür. Cisim ile perde arasındaki mesafe azalırsa da gölge küçülür. Şimdi görselle göstereceğim ama biraz sonra yine fenerle birlikte arkadaşlar ben burada size göstereceğim. İyice yaşayarak öğrenmiş olacağız. İşte bakın önce ne demek istediğimi size görsellerle anlatayım. Gölgenin büyüklüğü nasıl değişir? Bakın şimdi burada fenerler aynı. İkisinde de aynı yerde. Işık kaynağı değişmemiş. Top değişmiş değil mi? Yani topun büyüklüğü de değişmemiş. Top aynı top, sadece ışık kaynağının uzaklığı ve yakınlığı. Bakın burada daha yakın. Burada bakın daha uzağa getirmiş topu. Işık kaynağından uzaklaştırdığı için bakın gölgesi küçük oluşmuş. Ama bu ışık kaynağına yakın olduğu için gölgesi büyük oluşmuş. Yani demek ki ışık sabit olduğunda ben cismi, topu mesela ışığa yaklaştırdıkça gölgem büyür. Neden? Çünkü bakın opak cisim ya, yaklaştırdıkça geçemediği bakın noktalar üstten ve alttan geçiyor ya, büyüyor. O yüzden cisim ışığa yaklaştıkça gölgesi büyür. Aynı şey aslında aynı mantık mı bu? Burada da topların yerleri aynı. Işık kaynağını yaklaştırmış, uzaklaştırmış. Işık kaynağı yaklaştırdığında gölge büyük olmuş. Uzaklaştırdığında bakın gölge küçük olmuş. Neden? Aslında aynı mantık. Yani ışık kaynağını yaklaştırırım ya da uzaklaştırırım. Topu yaklaştırırım ya da uzaklaştırırım fark etmez. Mantık ne? Cisim önüne koyduğumuz opak cisim ışık kaynağına ne kadar yakın olursa gölgesi o kadar büyük olur. Neden? Çünkü işte mesela şurada bir ışık kaynağımız olsun. Burada diyelim ki top şurada. Bu top ne olacak? Bak bu uzak mesafeye ışın, gelen ışın şöyle şöyle şurada gölgesi oluşacak. Ama bu topu yaklaştırıyorum. Topun şöyle büyük tabii. Bakın şöyle bir top olduğunu düşünelim. Şöyle şöyle gölgesi de şöyle olacak. Ama bu topu yaklaştırdım, bak şuraya getirdim. Aynı büyüklükte top çizdim. Yakın olduğu için ne olacak? Işıklar şöyle şöyle açılıyor. O zaman gölgesi bak bu kadar oluyor. O yüzden yani bakın cisim ışık kaynağına ne kadar yakın olursa opak olduğu için yakın mesafede ne oluyor? Geçemediği için geçebildiği yerden çizeceğim. O yüzden gölge büyümüş oluyor.
Peki yarı gölge nedir? Az önce söylemiştim. Tam gölge varsa yarı gölge de vardır diye. Evet, iki ışık kaynağı bulunan bir yerde ışık kaynağının birinde, eğer ışık kaynağının birinden ışık alıp diğerinden ışık alamıyorsa buna yarı gölge oluşur. Biraz düşük bir cümle olmuş. Yani iki tane ışık kaynağı var. Birinden ışık alabiliyor, birinden ışık alamıyor cisim. O yüzden buna yarı gölge oluşuyor. Mesela futbol sahasında gece oynanan maçlarda oyuncuların birden fazla yarı gölgesi oluşur. Neden? Birden fazla ışık kaynağı oluyor ve hepsini alamayabiliyorlar. İşte o yüzden onların yarı gölgeleri oluşuyor. Peki gölge oluşumu hangi alanlarda kullanılır? İşte bakın mesela gölge oyunu. Biz bunu çok yapıyorduk. Elimizle de yapıyorduk. Ben yine şimdi birazdan yapacağım size onları. Gölge oyunu da ne oldu? Gölge, ışık var. İşte o maketler var. Oynatıyorlar. Gölgeleri vuruyor ve o gölgelerden gölge oyunu diye bir alan türemişti. İşte bakın bunu biz çok yapardık küçükken. Gölge oluşumu. Ellerimizle değişik hayvan figürleri oluşturabiliyoruz. Bakın farklı farklı, tabii bu çok çeşit oluşturmuş. Biz daha böyle şöyle yapıp kurt falan yapıyorduk. Göstereceğim size. Bir de önemli bir dikkatli notumuz var. Gölge boyuna bakarak zamanı tahmin edebiliriz. Bakın bu çok önemli. Gölgenin boyuna bakarak zamanı tahmin edebiliriz. Ne demek istiyorum? Mesela sabah güneş doğduğunda gölgesi batıdadır ve uzundur. Şu sarı renk alalım. Mesela güneş şurada sabah doğduğunda düşün. Öğle vakti gölgenin boyu kısalır. Öğle vakti ülkemizde gölge yönü kuzeydedir. Çünkü tepeye geliyor ya, tepeden vuruyor öğle vakti. Güneş batarken gölge boyu tekrar uzar ve gölgenin yönü doğudadır. Gölgenin şurası da güneş olsun. Bak şimdi. Bir güneşimiz şurada doğuyor. Birisi tepede. Birisi de burada batıyor. Bak şimdi ne olur biliyor musunuz? Güneş ışınları buradan vurduğunda yan olduğu için mesela şurada bir insan olsun. Şöyle bir cinali çizdim size. Ne olacak? Güneş ışınları buradan vuruyor ya, gölge boyu diyelim ki gölgesi uzun oluyor. Çünkü eğimli böyle eğik açıyla geldiği için şurada oluşuyor gölgesi. Yani çok çizemesem de şöyle oluyor. Tepede olduğunda tepeden vurduğu için ne oluyor? Gölgesi tepeden olduğunca kısalıyor. Böyle arkasında minik bir tepe gölge oluyor. Buradan vurduğunda da ne oluyor? Tekrar uzuyor ve bu sefer yönü değişiyor. Bakın böyle. Bu sefer ne oldu? Bakın insan buydu. İnsancığımız. Şöyle maviyle çizelim insancığımızı. İnsancığımız buydu. Ne oldu? Sabah gölgesinin yönü farklı. Akşam batarken farklı oluyor. Çünkü güneş tabii sabah doğudan doğup batıdan battığı için ne oluyor? Doğudan doğduğu için gölgesi batıda oluyor. Batarken batıdan batacağı için gölgesi doğuya oluyor. O zaman bakın gölgenin yönüne ve boyuna bakarak zamanı tahmin edebiliyoruz. Yani gölgemiz küçücükse ve çok sağa sola uzamıyorsa, yani doğuya batıya uzamıyorsa, daha böyle kuzey yönüne doğruysa ve küçükse öğle vakti olduğunu tahmin edebiliyoruz mesela. O yüzden yani gölgenin boyuna yönüne bakarak da zamanı tahmin edebiliyoruz. Geldik pekiştirelim sorusuna. Pekiştirelim sorularına da bakalım. Sonra size gölge ile ilgili fenerle birlikte göstereceğim arkadaşlar.
Bakın saydam maddeler nerelerde kullanılır? Dırıp dırıp. Hani demiştik ya cam falan vardı, saat camı falan. Bakın işte aklımıza gelsin saydam maddeler pencere camında, işte araba farında, gözlükte, ampulde falan kullanılıyor. Peki uzay saydam mıdır? Hemen düşünelim. Sizce uzay saydam mıdır? Hemen cevapları alalım. Saydam mı değil mi? Saydam mı değil mi? Doğru bilen olursa lütfen yorumlara yazsın. Genelde saydam deniliyor. Uzayda ışık yayılır fakat uzay saydam değildir. Çünkü uzay boşluktur. Ya böyle bir şaşırtmaçlı soru. İki tane de şıklı sorumuz var. Hadi bakın bakalım. Birincisi aşağıdaki maddelerden hangisinin tam gölgesi oluşmaz? Durdurun, kendi cevabınızı verin. Sonra devam ettirin. Bakın doğru mu bilmişsiniz? Futbol topu, yağlı kağıt, defter, kalem. Defter, kalem, futbol topu bunların hepsi opak olduğu için tam gölgesi oluşur. Ama yağlı kağıt, yağlı kağıt yağlamışım yani yarı saydam olmuş. Yarı saydamsa tam gölgesi oluşmaz. Soru 2. Hangisi doğrudur diyor. Tam yansıma ışığın doğrusal yayıldığını gösterir. Evet, bunu zaten söylemiştik. Tam gölgenin oluşması için ışığın saydam maddeyle karşılaşması gerekir. Ta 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 tam. Tam gölgenin oluşması için opak madde olması gerekiyordu. Opak ışığı geçirmiyor. Saydam şeffaf, oradan kodlamıştık ya. O yüzden şeffaf saydam yani şeffaf ışığı geçiriyor. O yüzden tam gölge oluşmaz. Bir cismin gölgesi cismin kendisine benzer. Evet, tabii ki doğru. Cevabımız 1 ve 3. Şimdi hemen size fenerimle birlikte bakın o gölgeleri oluşturacağım arkadaşlar. Bugünkü dersimizin sonuna geldik. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum ama bakın fenerimle iyice anlamanız için bakın şimdi yaktım burayı. Ne oldu görüyorsunuz. Mesela ben buraya bardağı getirsem bardaktan da ne oluyor? Geçiyor. Ama bakın elim koydum. Ne oldu? Elimi şöyle koyduğumda tam bakın arkası karanlık oldu. Bakın çektiğimde aydınlığa bakın kapattım. Çünkü elimle ben yani insan vücudu da opak bir maddeye örnek. Opak olduğum için ışığı geçirmiyorum. Bakın ne oldu? Karanlık. Ve ben bakın ışığı geçirmediğim için, opak olduğum için gölgem oluşuyor. Bakın az önce yaptığım gibi şöyle bir kurt figürü yapayım. Bakın şuradan tuttuğumda şöyle <laughs> oluşuyor. Direkt şöyle yapalım. Görüyorsunuz gölgemizi. Şimdi bakın ışığı yaklaştırdığımda gölgem ne kadar büyüyor. Uzaklaştırıyorum, uzaklaşıyorum. Bakın gölgesi küçülüyor. Tekrar yapıyorum. Gölgeye dikkat edin. Yaklaştırıyorum. Bakın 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 ne kadar büyüdü. Kocaman oldu parmağım. Uzaklaştırıyorum. Küçüldü. Çünkü bakın yaklaştırdıkça ne oluyordu? Opak madde oluşum açısı artması gerekiyordu. O yüzden gölge büyüyordu. Uzaklaştırdıkça gölge küçülüyor. Ayrıca ışığın doğrusal yayıldığının kanıtıdır. Neden? Bak ben parmağımı böyle yaptım ve elimle yumruk biçimde bir şeklinde parmağım var. Arkada parmağımın aynı şeklinde gölgesi oluşuyor. Çünkü ışık oradan geçemiyor. Bu şekilde bakın ışın doğrusal, yani ışık doğrusal, her yere doğrusal geliyor. Ben önüne nasıl bir engel koyarsam öyle gölge oluşuyor. O zaman demek ki ışığın doğrusal yayıldığını kanıtlamış oluyoruz. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimiz bitti. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Beğenip yorum yapıp abone olmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, fenle kalın. Bay bay.